Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Akıllı cihazla sohbet serimizde devam ediyoruz. Bugün yine aracımızla sohbet edeceğiz sizlerle birlikte. Bugün değineceğimiz iki önemli konu var. Birincisi bugün e, saatler öncesinde, birkaç saat öncesinde Trumore uygulamasında görmüştüm. Adaptif sürüş paketi satışa çıktı. otuz bin T L değerinde. Bunun içeriğinde neler var, neler yok, aracımıza bunu nasıl satın alabiliriz ondan bahsedeceğiz. İkinci konumuzda bir diğer önemli husus, o da çok önemli çünkü aylardır bekliyor araç sahipleri. Ben yaklaşık kırk gündür araç sahibiyim. TOGG aracımı on bir Şubat'ta teslim almıştım. Bugün ayın yirmi beş Mart Salı günü. Bugün en önemli konu bu olabilir arkadaşlar. Adaptif sürüş paketinden bile daha önce bu özelliğin gelmesini istiyordu herkes. Dijital anahtara kavuştuk arkadaşlar. Aracımızla eşleştireceğiz. Özellikleri neler, neler yapabiliyoruz? Aracımıza, e, uzaktan erişimde neler vaat ediyor bize? Neler katacak bu akıllı cihazımıza? Hep beraber videoya başlayalım arkadaşlar. İlk önce dijital anahtardan başlayalım. Arkadaşlar şöyle telefonumuzu aldık. Dijital anahtarımıza bakalım. Şöyle girdik uygulamaya Trumore'a. Önce akıllı cihazım diyoruz. Yüzümüzü tanıdı. Girdik. Sonra dijital anahtar dedik. Burada diyor ki Bluetooth eşleştirme isteği diyor. Şöyle bakalım hemen. Bağlantılar. Erişim cihazları, erişim cihazı. Bağlama başarılı dedi. Tamam dedik. Bağlanıyor diyor. TOGG size ait iPhone'a erişmek istiyor. TOGG üzerinde gösteren kodu girin diyor. Burada bir şey göstermedi kod. Şunu mu gireceğiz? Şu anda araç bağlandı arkadaşlar. Kilit açık diyor. Bagaj kapağı diyor. Aksesuar modunda diyor. Aracın olduğunu gösteriyor. Şöyle frene bastık. Burada bir şey değişmedi. Bağlantı kes, ayarlar. Bagaj kapağı kapalı diyor. Basalım.
Bagaj kapağını açtı arkadaşlar. Bagajı kapattık. Şu anda kilitler açık araç. Aracı kilitledi. Kilidi açtı. Yani biraz daha geliştirmeleri gerekecek herhalde sanırım. Çünkü kilidi aç dediğinde üçüncü seferde açtı. Ve aksesuar modundan da arabayı çalıştırma moduna geçmiyor arkadaşlar. Böyle bir daha giriş yapalım. Şöyle ayağımı frene koyuyorum. Aksesuarın üzerine tıkladığımda araç çalışmaya geçmedi. Hatta kilitlendi araba. Yani bugün açıldı erişime. Geliştireceklerini düşünüyoruz tabii ki bu özelliklerini. Çünkü şu anda tavan perdesinin açılıp kapanması, aynaların açılıp kapanması, camlar ya da koltuk ısıtma, klima, hiçbir şeye erişemiyoruz arkadaşlar. Bir de bağlantıyı kes diyor. Bu kadar. Yani daha fazla bir özellik bir şey yok şu anda. İlerleyen günlerde onların da geleceğini umut ediyoruz. Şu anda sadece bu kadar. Birkaç özelliğe erişebiliyoruz. Ama şu anda bir kilitlenme sorunu yapıyor gibi. Onu da anlamış değilim. Olay bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce paylaşılan anahtar kısmı çıkmamıştı. Şu anda o da, onu da görebiliyoruz. Şöyle paylaşılan anahtarlara tıkladığımızda yeni anahtar oluştur ya da şu anda paylaşılan anahtar bulunmamaktadır diyor. Biz uzaktayken bir başka aile üyesinin bu aracı kullanmasını istiyorsak yeni anahtar oluşturdan davetiye gönder ya da dijital anahtar Q R'ını tarayın diyor arkadaşlar. Yeni anahtar oluşturma. Şuradan anahtar, dijital anahtarını oluşturmak istediğiniz kişiye bir davet gönderi veya dijital anahtar Q R'ını tarayabilirsiniz diyor. Buradan davetiye gönder diyeceğiz herhalde. Ondan sonra bu kodla da e, diğer aile üyesi aracı kullanabilecek. Bunu da bir başka videoda nasıl yapılacağını anlatırım arkadaşlar. Bir de onu çekeriz. Şu anda dijital anahtar kısmında anlatabileceklerimiz bu kadar. Bağlantıyı kes, bagajı aç, kilidi aç şeklinde. Şu anda aracın da aksesuar modunda olduğunu belirtiyor. Onu da beklemeye aldık. Orası da değişti. Şöyle tekrar bakalım. Başlat diyelim. otuz saniye bir bekleme süresi verdi. Bakalım ne olacak.
Aksesuar moduna geçmedi arkadaşlar. Sadece bir otuz saniye süre verdi. Onu anlamış değilim şu anda. Tabi burada da iyileştirmeler, geliştirmeler yapılabilir. Bundan sonraki süreçte onları da sizlere ilerleyen videolarda anlatmaya çalışırız arkadaşlar. Bağlantı ile ilgili. Şimdi biz onun yerine ikinci konumuz olan adaptif sürüş paketine bakalım. Bir göz atalım neler var neler yok. Arkadaşlar şöyle baktığımızda uygulamadan satın alınabileceğini, işte paketin içeriklerini anlatıyor. üç tane madde var. Adaptif hız sabitleyici, adaptif sürücü asistanı, yoğun trafik pilotu, sürüş deneyimini adaptif sürüş paketiyle zenginleştirin diyor. Nasıl satın alacağını anlatmış mağazadan diyor. Şöyle bir satın al diyelim. Arkadaşlar şöyle girdiğimiz içeriye paketin özelliklerinden bahsetmiş. Fiyatı otuz bin T L. Zaten bunu belirtmişlerdi arkadaşlar. bir Eylül öncesi satılan araçlarda, e, ücretsiz olacağı, bir Eylül'den sonraki satılacak araçlarda da iki bin yirmi dört yılı Eylül ayından bahsediyorum. Ondan sonraki araçlarda da bunun ücretli olacağı, belirli bir süre ücretsiz kullandırılacağı belirtilmişti. Zaten birkaç defa da bu süreyi uzattılar. Şu anda da, e, bayram dolayısıyla mı bilmiyorum, yedi Nisan'a kadar ücretsiz, yedi Nisan'dan sonra da paketi satın alıp kullanıma devam edebileceğiz. Öğrendiğim bilgilere göre Amerika'da Tesla olması lazım ya da başka bir firma mıydı bilmiyorum. Tesla'ydı herhalde. Aylık bazda yüz dolar şeklinde bir ücretlendirmeye tabi tutuyor. Yani burada da bir öyle ücret olmaması, yani sabit bir otuz bin lira verip de araç bizde olduğun müddetçe ya da sattığımızda da bu paketle satılabilir. Şase numarasını çünkü şöyle sepete eklediğinde şuradan şase numarası seçmemizi istiyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bu paketi bir kere satın aldığımızda bu araç kullanımda olduğu müddetçe aktif olacağı. Yani uzaktan erişimle, güncellemelerle arkadaşlar böyle özelliklerin gelmesi de sevindirici aracın. Tabii ufak tefek söylentiler oluyor. İşte TOGG satılacak mı? TOGG kapanıyor mu? İşte fabrikada işçi çıkarılıyor. İşte satışları iyi gitmiyor gibi söylentiler oluyor sürekli.
Ben hiç öyle bir düşüncede değilim. Zaten Nisan ayında da ya da Mayıs ayında da ön talepleri toplayacaklar. T on F de çıkacak piyasaya. Araç satı üretimi her geçen gün artıyor. Artarak devam ediyor. Satışlar gerçekten bu Mart ayındaki finansman desteğini sizler de duymuşsunuzdur. on günde bitti satışlar. Çok hızlı satışlar oluyor. Kredi desteğinin avantajı, aracın özelliklerinin fazla olması. Çok memnun olan sayısı da iki bin yirmi beş yılında arttı arkadaşlar. Sorunlar kalmadı son güncellemeyle. Görüyorsunuz uzaktan erişimle paket satın alabiliyoruz. Dijital anahtarımız geldi. Tabii ki şu anda detayları biraz az. Yani ulaşım, aracın içindeki özelliklere erişim az ama yakın dönemde daha fazlalarının da geleceğini düşünüyoruz. Zaten paylaşılan anahtar kısmı da var. Anahtar paylaşmak. O kapalı şu anda, yoktu. Onlar gelecek. Yani her geçen gün aracımızdaki özellikler artacak. Bu nedenle de TOGG gerçekten de donanımıyla, konforuyla ve özellikleriyle üst düzey bir araç, premium bir araç arkadaşlar. Tabii ufak tefek eksikler her zaman olabilir. Olmaya da devam ediyor. Onları da geliştirmeye çalışıyor mühendislerimiz. Bugün iki tane sevindirici haber geldi. Birisi dijital anahtar. Buna zaten çok uzun bir süredir bekliyorduk. Abi adaptif sürüş paketine bazı kesimler kızacak. otuz bin lira bir ücrette neden satıldığıyla ilgili ama e tabii firmanın bazı bazı opsiyonlarda ya da e, ek opsiyonlar olsun ya da fiyatlarda değişikliklere gidebiliyor. Şu anda mesela Meridyen ses sistemi opsiyonlardan çıkarıldı. İşte bazı koltuk bel desteğinin kaldırılması iki bin yirmi beş modellerde. Tabii ufak tefek değişiklikler oluyor, olmuyor değil. Ama yapılan güzellikleri de belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben de sizlere bugünkü gelişmeleri aktarmak istedim. Videoları beğeniyorsak beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım videoları. Kanala da abone değilsek arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmenizi istiyorum. Bu gelen iki özellik, iki ek paket, birisi paket, ek paket, birisi beklediğimiz dijital anahtar. Bunlarla ilgili sizler de düşüncelerinizi belirtirseniz yorumlarda da fikir alışverişi yapabiliriz. Hepinizi seviyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.